Öncelikle teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Göktürk Kaan Şengül. Ege Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Çok çok fazla <laughs> anlatabileceğim bir şey yok aslında. 28 yaşındayım. Normalde mesleğim altyazı çevirmenliği. Ortağımla birlikte böyle bir fikrimiz oldu. Dedik böyle bir yer açalım.
Ben aslında içerikten bahsetmenizi isteyeceğim tabii ki ama Ayça Hanım'a dönüyorum. Sizden de bir tanıtım alalım. Siz de burada, siz işletmesini yapıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Siz de burada çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet, doğrudur.
Hı hı.
Ben de Ayça Bekdemir. Burada personellik yapıyorum, baristalık yapıyorum.
Hı hı.
Bu kadar. Sandalyeler hakkında yardımcı oluyorum.
Hı hı. Peki biraz içerik hakkında bilgi almak istiyorum. Burada tam olarak ne yapıyorsunuz?
Tabii ki hemen anlatalım. Asıl fikrimiz sandalye kiralamak. Direkt kamp sandalyesi. Çünkü günümüzde bir yerden bir yere giderken, herhangi bir sahil şeridine, kıyısına giderken hepimiz işte bir iki vesayitle, otobüsle ya da dolmuşla, herhangi bir vesayitle sırtımıza taşımak zorunda kalıyoruz. Bizde ortağım var benim. Ortağımla düşündük, dedik böyle bir kiralama yeri olsa kiralar mıyız? Ne kadar şey yaparız ya da oradan ne beklentimiz olur? Sadece sandalye kiralamak mı olur ya da başka bir yerden uğrayıp alacağımız şeyleri de oradan alsak ne kadar güzel olur diye bir düşünmeye başladık. Sonra dedik ki biz bu işi yapalım. Peki biz <laughs> çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Harika bir düşünce.
Kamp sandalyesi kiralayalım. Yanında kahve verelim, içecek verelim, soğuk içecek verelim. Müşteriyi tamamen buradan memnun bir şekilde uğurlayalım. 4 ay oluyor açılalı.
Peki son olarak bu kadar tercih edilen, popüler olan bir işten çok güzel bir sesleniş bekliyorum aslında. Seyircimize ne söylemek istersiniz?
Tabii ki. Merhabalar tekrardan herkese. Chair Up olarak herkesi buraya bekliyoruz. İstediğiniz zaman çaya, kahveye, sohbete her zaman gelebilirsiniz.
Çayınızı kahvenizi içtikten sonra da benden bilgiler alabilirsiniz.